Sabah. Oh, havuzumda iskelet ne arıyor? Aa! Sen bittin iskelet. Ah! Ah ah.
Ay iskeletler de bana sıkıyor.
Öleceksiniz.
Ay çok güzel bir gün olmuş yine. Ama hayvan öldürdüm. O yüzden çok üzgünüm. Aa creeper, creeper, creeper. Git, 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 git.
Ya buraya ne taşınmış be?
Creeper git. Yeşillikler. Abi yeşillikler arasında creeper var. Abi patlayacak.
Boş ver patlasın.
Ay yol gitti. Abi affedersin benim hatam.
Of fakir, of senin yüzünden tekrardan yol yapmak zorunda kaldım.
Abi özür dilerim. Creeper geldi. Ben yapamadım.
He he, özür dilemek kabul et.
Aa! Aa tavuk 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 tavuk. Tabii.
Kesme tavukları, döverim seni.
Tamam abi. Abi sana süt versem bana ne kadar verirsin?
Dur bakalım süt ne kadar?
Ben bilmiyorum. Ben sana süt sayıyorum.
5 TL veririm, gel.
Tamam abi.
Kapıda bekle. Havuzluğa gitme. Sadece gel burada bekle. Fakire daha çok mu para versin?
Oo, ne güzel. Ay! Ay iskeletler. Gidelim.
2 diamond, hatta 4 diamond vereyim.
Ay iskeletler beni öldürecek şimdi. Abi iskeletler.
Nerede iskelet?
Abi iskeletler.
Gelin ha, gelin ha. Siz yüzünden dünya mı kaldı?
Ay ben iskeletler. Canımı hemen doldurmam gerek.
Al bakalım, ver sütü.
Abi 3 tane var. 15 TL ver.
Yo yo, bir tane yeter.
Abi teyze.
Al paran da arkanda. Fakire elma mı alsam ya? Neyse yarın ona iş teklif ederim. Neyse yarın.
Gidip bakkal amcadan kendime yemek alacağım.
Oh sabah oldu. Fakir.
Efendim abi.
Gel bakalım.
Abi ben bakkaldan kendime yemek alayım geleyim.
Tamam. Oh sütü de mis gibiymiş ya.
Mustafa amca elindekini görüyor mu?
Mahmut Mahmut.
Oo.
Mahmut Mahmut. <laughs> Ne Mustafa'sı?
Ay yani Mahmut amca.
Ay ben
Elindekilerini görüyor mu? Ne alabilirim bunlarla?
Bakalım. Aa, kılıç alabilir miyim? Sağ ol.
Kaç param var evladım?
4 diamond.
Bir tane diamond kılıç alabilirsin. Hatta yanına da altın kılıç da.
Sağ ol abi, aldım.
Parayı benim chest'e koy yanımdaki.
Tamam. Biraz kenara kaysa. Koyuyorum. Uuu, chest'teki paralara bak.
Fakir paralar çalma sakın. Fakir gel sana iş teklif edeceğim.
Tamam.
Fakir buradaki arkadaki ağaçları görüyor musun?
Evet. Dur.
Onları ağaçları tek tek kırıp bana getireceksin. Ben de sana karşılığında 60 diamond vereceğim.
Ay peki bunlar mı yoksa dümdüz olan hepsi mi?
Bir tane ağaç kırsan da yeter. Bir tane 64'lük getir bakalım.
Tabi bana şey kazma verir.
Gel baltayı da vereyim. Gel evime. Al büyülü. Al bakalım sana da ok da vereyim. Al fakir. Şimdi gidip kazacaksın. Sonra hepsini getireceğim.
Bir odun kırmıyor. Aa, çok yoruldum biraz.
Bir saat oldu sana fakir yatmış.
Ben burada biraz oturursam iyi olur.
Şimdi gideyim onun evini birazcık güzelleştirme zamanı.
Ben biraz daha kazma zamanı. Zaten burada ev görünmüyor. Boş ver. Zaten amca bir şey yapmaz ki evime. Zaten o bana her şeyi veriyor.
Gidelim küreğimizi de alıp evine kazalım. Süper bir şey yapacağım. Yuppi, çok sevinir belki. Fakir yatmış mı? Oo, yatmamış. Görmedi. Ben de hemen buralara. Hemen süpüreyim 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 süpüreyim. Süpüreyim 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 süpüreyim.
Bakalım kaç tane oldu? 30 tane oldu.
Güzel oluyor.
Zombi var.
Hemen kırıp geliyorum.
Yok, zombi değilmiş.
Evini ben de buraya yapsam daha güzel olur. Böyle gidelim. Anam kıpır kıpır. Gel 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 gel. Gel bakalım gel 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 gel.
Bakalım 54 olmuş. 10 tane daha kadar tamam. Abi çok yoruldum ama neyse 10 tane kadar tamam.
Gel. Patlama. Patlama. Hoppala. Kız kız öldün mü? Ha? Ben de gidip hemen kazma alıp geleceğim. Acilen fakir uyanmadan. Ya da fakir kırmaya devam etsin bana.
Ah, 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 fakir. Umarım hızlı uyanmaz ya. Yoksa benim işim kötü olur. Hadi ben kaçayım.
Ay örümcek. Yürü git. Yürü git. Abi ben çok yoruldum. Abi bakayım 64'lük olmuş, biraz dinlenebilirim şimdi. Şu ağacın yanına oturayım da.
Ben evi yapıp geleyim bence. Oh, fakir evi de bitti. Şimdi bunu da yapıp fakir evine getirmeliyim. Evet, güzel oldu bayağı. Şu fakir koca.
Abi ben gidip şu anda 64'lüğünü vermem gerek abi.
Fakir.
Efendim.
Gel bakalım, arkandayım.
Tamam da geldim. Burayı kırar. Ben neredeyim ben? Ay etrafımı kapattım. O yüzden bilmiyorum.
Gel fakir.
Abi bak 64'lü var.
Gözlerini kapat gel.
Tamam 64'lü var.
Tamam, sen de kalsın.
Yok sende kalsın. Bana ne?
Gel, gözlerini kapa gel.
Ben kırarım, bana ne?
Tamam. Gözlerini kapa gel.
Bunda.
Gözlerini kapa gel.
Daha arkadan geliyor. Ay evime ne olmuş?
Şimdi arkana bak.
Orası kimin?
Senin.
Ay teşekkürler.
Hadi iyi geceler, ben evime gidiyorum. Odun için de teşekkürler. Abi kapı. Oha, creeper evime ne işin var?
Ay birlikte kalmış ama neyse.
Hayır patlama. <gasps> Evim. Evim. Evim.
Ay o creeper sesi miydi?
Evim.
Sesin içinde yaşıyorum yole.
Fakir al bunlar hepsi sen olsun. Evin yarısını da alırsın. Ben kendime başka ev yapmaya gidiyorum. Yani senin evin yanında olacak bir tane ev.
Tamam.
O creeper ta... Ya sen... Ya siz ne arıyorsunuz ya kardeş? Gıcık etmeyin ya beni. Gıcık etme ha beni. Gıcık etme ha beni. Çıldırıcı mı? Çıldırıcı mı? Yakışık pisliklere. <coughs> Neyse kendime odundan ev yaparım. Ya da evi yapıp gelirim.
Kaybolacak ha.
Fakir senle yaşayabilir miyim?
Tabii.
Tam dur eşyaları alıp seni chest'e koyalım. Hop. Of ne çok eşyam vardı ya. Fakir o eşyaları hemen koyup gel. Bunlar da. Neyse burası da havuzumuz olsun. Of çok acıktım be.
Odun var mı bende? Yok.
Odun bende var. Fakir hemen chestlere koy.
Chest yapamıyorum ki.
Chestleri sen koy koy. Bende bir tane chest var.
Abi de chest vardı.
Burada koy.
Hop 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 hop.
Eşya kaybolacak ya.
Koş koş sen koş.
Ya ben şey yapacağım. Şey yapacağım.
Sen chest yapma, bende var bir tane koyarım.
Tamam. Ay ben burada çıkma yıkılıyor ya.
Fakir dur chest'i hemen koyayım. Fakir al koydum.
Bak bana öyle yürü git. Ya yürü git.
Fakir koş fakir.
Ya koşamıyorum ya.
Ben de açım ya. Of o ev ne hoştu.
Eşyaların çok kaybolmuş.
Bir şey olmaz, chest'te de var. Benim üstüm tamamen boş geldi.
Aa Creeper yine. Senin gibi pezevenk var ya.
Boş ver patlasın.
Ay ben öldüm.
Koş fakir koş. Chest'te yemek yok muydu? Hemen pasta yiyeyim bari. Oh yedim. Fakir chest'tekilerini de kırıyorum.
Ulan var ya. Ulan evime de girmişler bunlar.
Neyse biz yapıp geliriz arkadaşlar. Oh sonunda fakir bitirdik.
O Creeper'ın var ya ben.
Vallahi ben ne yaptımsa creeper'lar durmadan doğuyordu.
Ben gidip kendime at eğiteceğim.
Tamam fakir. Senin ismin ne fakir gerçek?
Benim ismim Mert.
Mert. Benim de Berat üstümde yazıyor. Neyse bizim o eski evden gideyim bir pasta alıp geleyim. Oha oraya kırılmaz taşlar. Ne kırıyorsun fakir? Baltayı alıp kırsan ya da demiri.
Hemen.
Yine buradalar. Gel ha gel ha. Patla istediğin kadar. Hay anasını öldüm. Ay ne sıkıyorsun, ne sıkıyorsun ha? Ne sıkıyorsun kardeş?
Arkadaşlar bu kapıyı kapat. Ulan zombi var ya ben sana tek atarım ulan. Artık senden korkan senin yiyorsun. Ay, sen korkarsın ki. Atsam da zarar gelmiyor ki. Ha. Burada bir tane at eğiteceğim.
Fakir uğraşma artık.
Umarım atları da öldürmemişler.
Ben botum kayboldu.
Abi tam gördüm. Beyaz hem de. Eşekmiş lan.
Güzel mi?
Evet, bir tane ben eğitmiştim de acaba o mu?
Neyse fakir, ben bakkalcıdan bir şeyler alacağım. Bak Mahmut abi. Efendim oğlum. Mahmut abi. Kılıç var mı sende? Var o. Var. Var. Mahmut abi ben 2 tane kılıç alacağım. Ne kadar? 7 diamond. Tamam alıp geliyorum hemen. Umarım altın verir. Ya da demir ya da diamond.
Bizim pencerede yapalım.
7 diamond nerede? Burada yok. Tabii chestler artık karışınca.
Eşek zırhlar.
Burada da. 1, 2, 3, 4.
Eşek eğiteceğim geleceğim.
Sen ne yap? Aha, akşam oluyor. Fakir ben gidip yarın alırım. Fakir gel.
Hadi yatalım yatalım.
Fakir seni yarın berbere götürelim mi?
Olur.
Hadi. Fakir niye havada yatıyor?
Yo, ben ileride uyuyorum.
Seni havada görüyorum da. Havada beklerken yerde gördüm ve yatamıyorum, yattım.
Sen de havadasın.
Hadi ve. <laughs> Hadi.
Bana ne verdi bu?
Evet arkadaşlar, bu zengin fakir de bu kadardı. Bu arada abim Mert'le çektik arkadaşlar. Video beğenirse serinin devamını gelmesini bekleriz. Ve görüşmek üzere. Bay bay.